Tamam, şimdi başlat, alıyor.
Ben Sedat Şahin. Doğma büyüme Maltepe'liyim. 18 yaşından beri de Maltepe'de iş yapmaktayım. Maltepe'nin bilinmiş tanınmış ailelerinden birisiyim. Şu anda anlatacaklarım Maltepe Belediyesi ile ilgili, daha doğrusu Mustafa Zengin ve eniştesi ve yancıları ile ilgili. Altını çizeyim. Ben Maltepe Belediyesi veya hiçbir belediyeye iş yapmadıydım. Ta ki Ali Atalar, o dönemin İşletme ve İştirakler Müdürü Ali Atalar beni Aybars'la tanıştırana kadar. Ali Atalar beni Ali Aybars Karakaşoğlu ile tanıştırdı. Türkan Saylan'ın genel koordinatörü, aynı zamanda Belediye Başkanı Mustafa Zengin'in kız kardeşi, yani eniştesi. O dönemde bir masa örtüsü yetişmesi gerekiyordu. Onları aynı gün içinde yetiştirmeleri gerekiyordu. Kimse yapamadı. Benden bunu rica ettiler yapmamı. Ben de anında yapıp yetiştirdim. Ali Aybars Karakaşoğlu'yla. Fakat Ali Aybars Karakaşoğlu'nun Mustafa Zengin'in eniştesi olduğunu bilmiyordum. Bunu yapıp teslim ettikten sonra ben paramın peşine de düşmedim. Ali Aybars Karakaşoğlu'nun da eniştesi olduğunu bilmediğim için Ali Atalar bana bir günü git paranı al. İşlemini yaptır, paranı al dedi. Kimle uğraşacağım edeceğim? Ali Atalar bana Aybars'ın Mustafa Zengin'in eniştesinin olduğunu söyledi. Gittim dosyamı hazırlamak etmek için ondan yardım alırken bana Maltepe Belediyesi'nde iş yapalım dediler.
Kim dedi onu size?
Ali Aybars Karakaşoğlu. Ben de ona dedim ki ben daha önce bir kişinin aracılığıyla Bahadır Erdoğdu Rehabilitasyon Merkezi'ne iş yaptım. Oradan burnumdan getirdiler.
Paramı
Paramı alamadım. Çok bana çile çektirdiler bildikleri halde. Her şeyin yasal olduğu halde. Bunları teferruatıyla anlatırım ama gerek yok yani. Bunlar kanuni işlerdi. Ondan dolayı çok bunaldığım için, paramı da orada zararıyla aldığım için en basiti perdede bir ölçü kuralı vardır. Onları hiçe saydılar. Bilirkişi getirin dediğim halde bana hep zorluk çıkarttılar. Bilirkişiyi kendim istediğim halde hiç bana itimat etmediler. Ondan dolayı yapmam dedim. Ali Aybars Karakaşoğlu da bu laflarımın üzerine bundan sonra muhatabın belediye başkanı Mustafa Zengin ve benim dedi.
Ben de ona dayanarak başkanı daha önceden de tanıdığım için, kendisiyle birçok diyaloğum olduğu için de ona güvendiğim için, ona itimat ettiğim için bu işlere girdim. Tabii ki para da kazanmak arzusuyla Mustafa Zengin'in kişiliğine güvenerek bu işlere girdim. Ondan sonra işleri yapmaya başladık. Türkan
Hangi işler? Hangi işler?
Saylan'da perde, bu perde derken daha önceden perdeleri yapılmıştı. Ben perde dedikleri yeni çıkan şu zebra storelar var. Storlar, karartmalar. Türkan Saylan'ın misafirhane mi diyorlar, otel mi diyorlar. Onun bu mefruşat işleri, yani battaniye, yastık, yorgan gibi, nevresim gibi, havlu gibi özel böyle Türkan Saylan'ın amblemi olmuş nakışlı şeyleri yaptırdılar bana. Bunların dosyalarımı yapmadan etmeden önce benden bu işler böyledir diye, başkanın masrafları diye her dosya başına daha yapmadan, yani işi yapmadan 10 lira 15 lira para istediler. Ben de onlara bu dosyalar kaç para ki 10 lira 15 lira ben vereceğim, kaç para tutacak, sen orasını karıştırma dediler. Öyle beni başlattılar. Fakat işin enteresan tarafı, ben iş yaptıkça hiçbir para ödenmiyor. Biz de ha bugün ödeyecekler ha yarın ödeyecekler diye devamlı yaptık yaptık. Hani tabiri caizse onların hepten kucağına düştük. Ve bizi başladılar sömürmeye, istedikleri gibi yönlendirmeye. Zaman zaman Mustafa Zengin'le de görüşüyordum. Paramızı alamıyoruz, Ali Atalar bizi zorluk çıkartıyor, ediyor dediğimde hatta Ali Atalar da kendi masrafları için paralar istiyordu.
Hı. Tamam.
Peki başkan, kızına iki tane o dönemin en iyi telefonları iPhone alındığında bunlardan haberin yoktu. Sana bu haberler geldiğinde iki tane iPhone telefonunu sen Aybars'a benim işimi halletmek için sana bir iş adamıyla geldiğinde sen onlara çıkartıp gazeteyi önüne attıydın. Bu adama mı para ödeyeceğim? Maltepe'de yerel bir gazete haber yaptı. Batan esnaf diye benim haberim olmadığını bile bile sırf yani tabiri caizse kıvırmak için öyle gazeteyi onların önüne atıp, haberi onların önüne atıp ben bu adama mı para ödeyeceğim dediğinde ve Aybars'a sorup Aybars doğru mu, Sedat mı benim kızımın telefonlarını aldığında sana Aybars hayır öyle bir şey yok. Ama asansörde aşağı inerken o iş adamına Aybars abi Sedat bu telefonları aldı hem de iki tane, sana haber gönderdim bak Aybars yalan konuşuyor böyle, hiç onu duymamazlıktan geldin. Tabi senin oğluna da biz harçlık verdik Aybars'la.
Sözde iş yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar belediyeye diye, sana yardımcı oluyorlar diye. Bunları da sen inkar edersin. Çünkü bunların belgeleri yok başkan. Sen haklısın. Ama sen her şeyi inkar edersin. Ben 18 mahallede çocuk tiyatroları yaptım. Paralarını bana ödettirdiniz. Televizyonlarda boy gösterdiniz. Gazetelerde boy gösterdiniz. Ulusal televizyon, ulusal kanallar, yerellerde de, hepsinde de. Ama bunların parasını kimin verdiği belli değil. Yaptım yaptım diyorsun. Kimin parasıyla yaptın efendi? Kimin parasıyla yaptın bunları? Yaptım diye hava atıyorsun gazetelerde, dergilerde çıkarttığın, Maltepe Belediyesi'nin yaptığı dergilerde. Ama sen şunu yapıyorsun başkan. Şunu yapıyorsun. Yancılarını, kendi arkadaşlarını, iş adamlarına ortak edip, onların sırtından para kazanmayı, hatta ortaklar birbirlerine girince araya bile girmiyorsun. Bende bunların yazıları var başkan, bak. Bunların yazıları var. Senin en yakın arkadaşın İsmail Göbeloğlu'nun yazısı var. Benim işimi başkan halledecek. Beni Kadir Aydeniz'e başkan ortak etti. O bu işi halledecek dedi. Bunların hepsinin yazılı belgeleri var başkan. Sen o Aybars'la unutma, ben 24 saat beraberdim ha. Unutma. Ben sana telefonda dediğimde bana kızıp bağırdıydın ya, Aybars bunları 2 milyar maaşla mı yapıyor diye. Ne mübarek maaşmış bu be. Ne mübarek maaşmış. Ama senin evinde Sedat Şahin'in nimetlerini yerken başkanın nimetleri yiyin yiyin. Ha bunlar laf değil başkan. Bunları her türlü kanıtlıyorum ha. Zaten şu anda o esnaflar mali şubede seninle ilgili ifade veriyorlar. Haberin olsun. Dünya o kadar küçük değil. Ha, benim de bir hatam varsa cezamı çekeceğim. Beni kandırıp, şeker hastası Sedat'ı kandırıp, cahil Sedat'ı kandırıp bu vaziyete sokmak, devlet sizin yakanızı bırakmaz. Belediye başkanı diye gezmek adamlık, insanlık değil. Hele o başkan yardımcım var ya, Lütfü Binici. Lütfü Binici. O benim işimi halledeceğim diye çam kahvede söz verip ondan sonra başkan yardımcısı olduğundan sonra yok oraya git, yok buraya git diye yapmayıp ama kendi yeğenine, aşağıda bunları yazıyorum. Aşağıda bunları yazıyorum. Kendi yeğeninin işlerini yapıp onlarla paralandığında hiç niye sormadın ki Lütfü sen ne yapıyorsun? Sana en yakınım daha ucuz teklif verirken Lütfü'nün yeğeninin pahalı tekliflerini niye yaptınız başkan? He? Sen Kadir Aydeniz hapisten çıktığında izinli olarak 500 bin lira para aldı, 100 bin lirasını sana gönderdi. Ondan bile bana para gönderecektin sözde. Bana Aybars'la öyle dediydin. Artık bilmem, onu senin ağzından duymadım ama enişten kız kardeşinin kocası Tümay. O bana öyle dedi. Sen o Tümay'ı da bizi şikayet etti diye batırdın zaten. Tümay sana bunu batır.
Bunu batır, bu Aybars'ı yoldan çıkartıyor ediyor diye. Zaten sen bana takmanın sebebi de o değil mi? Bana telefon edip Aybars'ın gönül ilişkilerini sorman değil mi? Bir başkana yakışıyor mu be? Arkadaşına sormak, eniştesinin, karısının yanında telefonda Aybars bununla ilişkisi var mıydı diye bilmem neydi. Niye zoruna gitti? Onu ben iyi biliyorum başkan. Niye zoruna gitti? Çünkü sen de ona çok yandın. Çok. Nasıl olur Aybars'la öyle bir ilişkisi olabilir? Peki Mustafa Zengin, Sayın Belediye Başkanım, Aybars benden gelip savcı için, burada sizin yüzünüzden soruşturma yiyen savcı için paralar alıp bunları Aybars'la ona getirdiğimizden de mi haberi yok? Bunları hiç sormadın mı kimden alıyorsun diye? Yoksa siz her esnaftan, her iş yapandan böyle diyerek paralar mı alıyordunuz? He? Aybars beni senin de tanıdığın bir faktoring firmasına getirip bana çeklerimi kırdırıp para alıp bu paralar sana geldiğinden bunlardan da haberin yoktu başkanım. Peki Beyaz TV seninle ilgili program yaptığında, beni çağırdığında Beyaz TV sakın Sedat gitmesin, işini halledeceğiz, onun için kötü olur dediğinde bunlar mıydı yalan başkanım? Bunların dokümanlarını detaylı olarak yazıyorum. Anadolu'nun sitesinde göreceksiniz bunları. Bu video kayıtlarıyla beraber. Bunları böyle aklıma gelenleri söylüyorum. Başkan, ben dediğim gibi Maltepe'de doğma büyüme esnaflık yaptım. Senin sayende esnaflığım bitti. Her şeyim bitti. Şimdi bir sığıntı oldum. Ailemle de aram yok. Çoluk çocuğumla da aram yok. Sayende bunlar. Biz Maltepe'de nasıl bir aile olduğumuzu sen çok iyi biliyorsun. Daha ilk baştan bizim yanımıza geldiydin. Benim kendi yakınlarımı da nasıl kandırdığını da biliyorum. Halledeceğim, halledeceğim. Hiçbir şey hallettiğin yok. Şimdi şunu söylüyorum yalnız. Ben tabii ki hayatımdan korkmaya başladım. Çünkü sen her türlü iş yaptığın ettiğin için şu anda Halk Partisi'nin, CHP'nin büyüklerine, bunu genel başkanından tut da en alt kadrosuna olan kişilere söylüyorum. İnşallah bana bir şey olur da siz de bu dünya yüzünde gezemezsiniz utancınızdan. Ben CHP'ye bir düşmanlığım yok. İki dönemdir de burada CHP'ye çalıştım. İyi bilirler. İyi bilirler. Ailem başka partiye çalıştığında ben CHP'ye, bunları derken sakın CHP'liler beni yanlış anlamasın. Ben CHP'nin de çok büyüklerine ulaşmak istedim. Ama herkes kulak ardı etti. Şimdi CHP'ye sesleniyorum. Bu pisliği halledin. En azından bu insanlar Bu insanlar insan içinde gezmesin. CHP'ye yakışmıyorlar. Atatürkçüyüm, insanım, doktorum, profesörüm deyip gezip bunların yancıları hala bu milletin içinde geziyorsa kusura bakmayın, bu CHP'nin ayıbıdır. Hiç kimsenin ayıbı değildir. Ben bunları CHP'ye ulaştırmak için çok kişiler araya koydum. Bunları biliniliyor. Hatta kendisinin bile, Mustafa Zengin'in bile kulağı çekildi. Ve şu anda ben zaten savcılıktayım. Ve mali şubedeyim. Şu anda tabii ki hayatımdan da korkuyorum, ediyorum. Burada tüm yetkililere sesleniyorum. Gereken neyse yapılmasını istiyorum. Bunda benim bir suçum varsa o cezayı da çekmeye razıyım. Yeter ki Maltepe bunlardan kurtulsun. Diyeceklerim bu kadar. Zaten yazılan bunları yazı olarak döktüm kaleme. Tüm Maltepe halkından ricam bunları okusunlar. Ha şunu da diyebilirsiniz benim için. Ava giderken avlandı. Kesinlikle öyle bir niyetim yoktu. Öyle bir niyetim olsaydı daha önceki belediye başkanlarıyla iş yapardım. Beni yakından tanıyanlar iyi biliyor. Ben daha önce lafımın başında dediğim gibi belediye olarak ne Maltepe Belediyesi'ne ne hiçbir belediyeye 1 liralık iş yapmış insan değilim. Bunları da her türlü kanıtlarım. Ben Mustafa Zengin'in kendisine güvendiğimden bu hale geldim. Tabii ki para kazanmak herkesin istediği gibi benim de isteğimdi. Ama yani öyle düşünmemenizi rica ederim. Ava giderken avlandı diye. Ben tamamen bunların insanlığına güvendim, yola çıkarttım ama çok yanıldım, çok pişman oldum. Bunları da anlatırken bazıları gaza gelip de bu tekrar buranın başına gelmesin, beni örnek alsınlar diye bunları anlatıyorum. Diyeceklerim bundan ibarettir. Herkesten özür diliyorum. Teşekkür ediyorum.